Smarta'nın sihirli çantası. Merhaba, ben Smarta. Bu da sebze çorbası. <laughs> Bu benim sebze çorbam olacak. Bakın, içine patates, beyaz lahana, pancar. Soğan. Oy. Havuç nerede? Ben onu çekmeceye mi koydum? Burada mı? Hayır. Hayır. Hatırlıyor musunuz? Tencerenin içine hangi sebzeleri koymuştum? Patates, <laughs> beyaz dağına, Doğru. Bunların içinde havuç yok. Hmm. Belki Benekli havucun nerede olduğunu biliyordur. Onu çağırmak için bana yardım edebilir misiniz? Bunu yapmak için ne söylemelisiniz? Benekli gel, gel buraya. buraya. Evet ama daha yüksek sesle seslenmelisiniz. Daha yüksek, daha yüksek sesle lütfen. Benekli gel, gel buraya. buraya. Benekli, bu havuç benim sebze çorbam içindi. Biliyorsun, köpekler havuç yemezler. Lezzetli kemik. <laughs> bu benim sihirli çantam ve bu da Benekli'nin en sevdiği yiyeceği, kemik kurabiye. <laughs> çorbam için havucu nereden bulabilirim? Havuçlar nerede yetişiyor biliyor musunuz? Oyun parkında mı? Ormanda mı? Bahçede mi? Bahçede. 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 Doğru. Oraya nasıl gidebiliriz? Hadi navigatöre soralım. <laughs> Navigatör hey adresi bana sor Gideceğin yeri bilmiyorsan Hadi hemen gel bana sor Her adresi ben bilirim En kestirme yolu çizerim Merhaba Navigatör hey <laughs> Navigatör bahçeye nasıl gidebiliriz? Hmm. Evden çıkın. Mağazanın önünden yürüyün. Yolun karşısına geçin. Ve işte sebze bahçesi. Teşekkür ederim hey. parlak bir şey var. Bir para. Çok güzel. Üzerinde bir yazıyor. Hadi onu yanımıza alıp gidelim. Hmm. Bahçeyi nasıl bulabileceğimizi hatırlıyor musunuz? Navigatör hey ne söylemişti? Mağaza, yol, bahçe. gidelim. Ah, ah. İşte burası mağaza. Ah, ah. Benekli. Başka bir para daha buldun. Burada yazan rakamı biliyor musunuz? İki. İki. Doğru. Lezzetli bir şeyler satın alabilirsiniz. Ama kim bize paraları saymakta yardımcı olacak? Hesap makinesi. şeyleri sayamadığını çok basit bir 2 3 4 5 sayıları söyle düğmelere bas doğru cevabı bu doğru cevabı bu doğru cevabı bu Kalkı Bizim üzerinde 1 ve 2 yazan paralarımız var 1 2 ne kadar ediyor 1 artı 2 eşittir 3. Ta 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 tam toto. Ta ta. 3. Teşekkür ederim Kalki. 3 numarayı görüyor musunuz? <gülüyor> <gülüyor> Doğru benekli. İşte üç numara. Biz dondurma alabiliriz. Hmm, çok lezzetliydi. Şimdi nereye gitmeliydik? Hatırlıyor musunuz? Mağaza, yol, bahçe. Doğru! yola doğru gitmemiz gerekiyor. Bekle bekli ışık yanarken yolun karşısına geçmemeliyiz. Ah, ah. Bana söyler misin Benekli? Hangi ışık karşıya geçmemiz gerektiğini söylüyor? Yeşil! Teşekkür ederim. Hatırladın mı Benekli? Yaşasın! Yeşil yandı. Hadi gidelim. İşte bahçeye geldik. Buradayız. Hadi havuç bulmaya gidelim. Bak, bak. Hayır benekli. <laughs> o bir beyaz lahana. Havuçların gövdesi toprağın altında. Yeşil yaprakları ise toprağın üstünde yetişir. Şimdi eve gidebiliriz. Ah, ah. Hadi havucumuzu da tenceremizin içine koyalım. Lezzetli bir sebze çorbası yapıyorum. Ya senin en sevdiğin çorba hangisi? Ne çorbası? Yüksek sesle. Ben seni duyamıyorum. Evet, ben onun lezzetli olduğunu düşünüyorum. Yardımın için teşekkür ederim. Bir sonraki sefere görüşürüz.